<laughs> Senin yazacağın Türkçe'ye sokayım Öyle mi yazılır o? Ayıp oluyor be abi bu kadar geldim elimden Oğlum sen Türk müsün lan? Türküm abi ya Niye böyle bir şey yaptın? Ya abi şimdi bu Suriyeliler piyasanın amına koydu. Önceden günde 5 bin lira kazanıyordum, Şimdi 2 bine düştü. Ben de çarmıh aracımı yükseltmeye çalışıyorum. Nasıl şimdi kar ediyor mu bari? İyi abi ya işler güzel. E belli zaten malbora içiyorsun. Ver lan bir tane ben yakayım. Allah'ım hayır ediyoruz. Vay helal <laughs> olsun. Ama abi önünü kapatma be. E, tamam, hadi tamam. Müşteri kapatma hadi görüşürüz abi. Eyvallah kardeşim hadi çok eyvallah. sağ ol. Allah razı olsun. Günümüz Türkiye'sinde hep üç Türk dilenciden ikisi Suriyeli dilenciler yüzünden iflas ediyor. Gelin buna bir dur diyelim yerli malı, yurdu malı. TDKB.